Big Game Hunter abi direkt.
Evet.
Big Game Hunter baitlemek için kullanabilirsin baktın.
Hem yedi atak hem yedi atak hem beş e,
beş health.
Health.
Ya şey to- Token Druid Big Game Hunter baitleyemez ki.
yani.
Token Druid'in zaten en büyük kartı şey Ancient of Lore. Eğer adam erken düşmüşse atıyorum, aa bu adam token lan ben salayım Big Game Hunter diyorsa o zaman oynayabilirsin.
Evet. Ha, aynen.
Yani çok kolay değil.
Bir de Apollo'nun
Abi öyle olsa bile o swipe bırak, sıra swipe hero aldı ölüyor yani.
Ya,
Öyle
yani evet,
öyle.
bir şey de var.
Apollo'nun söylediği gibi adam öyle bir kart yaratmışlar ki her şeye öl, her klasa öl, her şeyin yani beş health ne, yedi hit point ne, gelsin ölsün diye koymuşlar yani. Hani.
Ya şeyden olabilir. E, kaç manaydı dedin? altı mı?
Bir bakayım hemen.
Bilmiyorum.
Abi şimdi altı mana, altı mana bir şey söyleyeceğim yalnız.
altı olması lazım. yedi çok fazla.
Hani gelsin ölsün kart yapmışız, yapmışlar diyoruz da. Abi bu kart gelir, bu kart gelir ve ölmezse büyük de bir sıkıntı olacak.
altı mana.
Conceal ile kullanılabilir mesela hani.
Ya bir e, Conceal'ı geçtim de şöyle bir şey var. Token'dan gideceğim. Token'ların altı drop gelirse öylesine sırf tehdit olsun diye koyabilirsin yani ve öldürmek zorunda abi karşı taraf. Removal alırsın, board clear alırsın karşıdan ki token'ı çok işine yarar.
Aynen abi. Yani e, pasif bir taunt adeta. Ben öyle düşünüyorum.
Abi Nat Pagle da taunt.
E, evet evet evet.
Evet.
Yani biraz pasif pasif taunt demek doğru bir tabir mi oldu bilmiyorum ama ya bun
Netpeggle psikolojik taunt.
Doğru doğru.
Evet, gayet
e, bun
Gizli taunt.
güzel.
Doğru tabir.
ya bunları bu- ya remove etmek zorundasın board'dan bir şekilde. Yani ne bileyim silence mı atacaksın, işte Holy Fire mı atacaksın ya da ne atacaksan atacaksın.
Ama sıkıntı şu işte, Nat Packle'ın ilk turn'de dört hit point olması onu pasif tank olarak değerli yapıyor. Sen ama altıncı turda beş hit point'li tank atsan ne olur, atmasan ne olur? Bir şey vururlar yani bir şekilde.
Abi board kontrolü elimdeyse eğer ben bunu koyduğumda büyük bir sıkıntı yaratırım.
Yani, ha o şekilde evet. Yaratırsın.
Ama onun yerine daha farklı kartlar da kullanabilirsin. Bu da bir gerçek.
Ya alternatif var ama kullanılabilir.
Ya abi tabii ki
Varsa deneyebilirsin yani.
de-
Yani
Ee, bir şeye
denenebilir.
adamda
değinmek istiyorum. Ee, şöyle bir durum da var. Hani sürpriz elementi diye bir mevzu da var. Bence hani Hearthstone'un çok önemli bir
Evet.
Evet.
parçası. Çünkü genelde Hardpoint'da olan desteler birebir oynanıyor.
Abi demin dediğim muhabbete geliyor işte. Hani dedim ya kendi kafama göre yaptığım o mage deck'iyle ben acayip ilerledim.
Bir kartı değiştiriyorsun, adam tilt oluyor.
Yani bu mage deck'in içinde güleceksiniz belki ama Ysera var, Gelbin var. Ve ina- şaka gibi iş yapıyorum ben bu kartlarla. Çünkü beklemiyor adam.
Olabilir. Ama şöyle bir şey var yani, do, bunun için doğru olabilir de Illidan'ı beklemesen ne olur, beklesen ne olur? Yani herkesin deck'inde şey Big Game Hunter var ve beş remove edecek bir kart var. O geldiği anda inecek yani. Hani daha efektif bir kart kullanılabilir.
E, evet evet. Yani e, tabii ki Illidan'ı Ysera ve e, Gelbin'le karşılaştıramam o, o konuda. O, okey. Ama hani şeye geliyoruz. Hani sürpriz Faktörüne geliyoruz. Bir de Yani remove'lamak zorunda abi.
Orası doğru. Sürpriz, evet.
Remove'lamazsa çok büyük sıkıntı. Ha ama Illidan'dan çok daha iyi kartlar yapabilecek durumdaysan ve dört yüz ekstra dört yüz Dust'a ihtiyacın varsa bunun için direkt eline geldiği gibi bunu dört yüz Dust'ı çevir.
Aynen aynen.
Daha iyi bir kart ya da daha iyi kartlar yap. Okey. Ee, King Mukla.
Ben açıkçası Zoo'da King Mukla kullanıyorum bazen.
Şu muzları çok seviyorum ben ya. Özel son zamanlarda <laughs> hani sürekli token ve, Token ve Miracle oynadığım için yani atıyor Mukla'yı, acayip işime yarıyor.
İstediğin her yere çekerim bunu.
Hani öyle böyle değil.
Ya chatte biri, chatte biri sormuştu abi.
Aa, King Mukla
Bak e, şeyi söyleyeyim. Chatte biri Pit Lord sormuştu. Onu okumadınız herhalde, görmediniz. O Pit Lord'un yerine Mukla koyulabilir işte. Daha
Hı hı.
Mantıklı.
Şimdi şöyle bir şey.
Daha Pit Lord bir yerde değil ki onun yerine koyalım.
<laughs>
<laughs> Yani.
Pit Lord'u kim kullanıyor ki replacement diye düşünüyorum.
Ben
Pit Lord çok sakat bir kart abi yani.
Evet.
İşte a- adam sormuş, alternatif olarak Mukla var bence.
King Mukla King Mukla Paladin'den başka bir deck'te kullanacağını zannetmiyorum. Ve veya Burn e, Rock destelerinde. Hani Burn kart var ya.
Şey, Mill
Hmm.
Ha.
O, Oracle, Oracle, Mukla.
Yani Mill deck'inde veya e, Oracle, Mukla falan. Bir de Paladin'in yeni bir kartı vardı. Şu an ismini hatırlamıyorum. Neydi? Karşı tarafa kart verme muhabbeti. Hani King Mukla.
Ko-
Ben geçen de görmüşüm, şu an adını, adını hatırlamıyorum.
Ha, Mukla Divine Favor falan muhabbetlerini mi diyorsun?
A- ayrıyetten bir tane daha Paladin'e kart geliyor, karşı tarafa kart verme.
Ee,
Blessing of Wisdom mı?
Yok, yeni geliyor.
yok yok yeni gelecek yeni yeni gelecek kartlardan.
Hani o kartla falan çok iş yapabilir belki Mukla.
Evet evet anladım.
Divine Favor.
Yine öyle bir kart mı geliyor?
Kartın adını hatırlamıyorum şu anda.
Çünkü Wisdom'la veremiyorsun karşıya.
Mesela geçen de ki yok yok. Ee, geçendeki yayında e, tartışmıştınız.
Dur söyleyeceğim abi.
Bu benim aklıma gelmişti.
Hı hı.
Chat'e de yazmıştım.
Ee, Avenge.
Ee, ne yapıyordu abi o?
Avenge.
Rakibe kart vermiyordu o ya.
Ee,
Challenge
Kart vermiyor ki o.
Kart vermiyordu.
kart vermiyor abi.
bir e, e, minion'ın öldüğü zaman diğer diğer bir e, random minion'la üç atak iki e, health veriyor.
O zaman nereden çıkardım ben bunu ya?
Sen onu karıştırdın abi başka bir kartla.
Mümkündür.
Sen çoğuyla karıştırmış olmayasın.
Ama zaten şey var.
Karşıya kart verme falan muhabbet.
Ee, bir tane Death Rattle'lı kılıç vardı. Ölünce opponent kart.
Ha, olabilir.
Şey de, e, Dead, Death Spite.
O olabilir galiba. Heh.
Ha, evet olabilir.
E, Death Rattle'ı bütün board'a bir vuruyor.
Yok yok şeyin e, yok neutral bir kart.
Bittiği zaman. Onu mu diyoruz?
dört manaya beşe beş galiba.
O, o şey değil, silah değil o.
Şey mi?
Dancing Sword.
Dancing Swords.
Silah değil.
Dancing Sword.
Dancing ha.
Death Rattle'ı e, karşındaki e, üç manaya at- kullanıyorsun.
O galiba.
dört atağa dört hit point'i var. E, Death Rattle olarak e, öldüğü zaman e, rakibine bir tane kart çektirtiyor.
Kötü.
Muhtemelen o.
Bu çok kötü kart yalnız ya.
Bence de çok kötü bir kart.
Hani Mukla falan hani karşıda Divine, Divine Favor'lı iş yapabilir. Şu anda bence Paladin'in e, tek kötü yanı o. Hani e, Divine Favor'ı düzgün oturtamamak. Hani karşı tarafta
Divine Favor'ı çekemezse Paladin çok kötü zaten şu an.
ya zaten kontrol e, Paladin'den bahsetmiyoruz.
Face Paladin.
Yani Agro Paladin'den bahsediyoruz.
Aha.
Zaten kontrol Paladin bana göre şu anda kötü. Her desteğe karşı bence. Ancak e, şu andaki Agro Paladin'lerin karşı tarafa kart verme muhabbeti sadece Mukla var. Bir onunla iş yapıyor Divine Favor. Eğer karşı taraf böyle Handlocks'a veya Ramp Druid falan böyle e, ortaya böyle kart boşaltmıyorsa Paladin iyi.
Handlock'sa çok fena.
Ancak şu anda herkes böyle curve'ünü o kadar güzel oluşturmuş ki her turn bir kart oynuyor yani. O yüzden Divine Favor'dan pek bir value alınmıyor yani. iki üç kart açıyorsun, çekiyorsun.
Okey. Ee, Leroy'u direkt yapıyorsunuz arkadaşlar elinizde yoksa. Gelirse de saklıyorsunuz.
Yar- yararsız epic soran var.
Şey, eğer kontrol oynamak istiyorsa kişi bence Leroy yapmaz.
Ee,
Tabii, evet.
abi zaten şimdi
Yani kontrol ya şimdi böyle bir şey var.
Tamam, P M yapsın yani
şu
Çok büyük bir
evet.
konuda şu konuda bir açıklık getirelim.
kart değil.
Burada yapın ya da yapmayın dediğimiz şeyler bütün decklerde çalışan şeyler değil zaten.
Doğru. Doğru arkadaş.
Yani ya bunu ya bu, bunun farkına varsınlar. Yani Leroy yapın ama hani bunu tutup da dediğin de, <laughs> aynen de, dediğin gibi hani kullanamayacakları deckler de olacak.
Hobi olarak yap.
Ama abi elinde bulunması gerekiyor.
Yani
Çoğu deckte de kullanılıyor.
Leroy şu anda şu anda kullanılan hangi deck var? Bir şey, Rock var. Başka hangisi?
Rogue'da mecburi dönebilir ya Leroy'a.
Ee, va, va, Handlock'ta
Tabii.
Rock'ta.
kullanılıyor.
Handlock'ta var.
Handlock kullanılıyor.
Handlock'ta var. Diğer Face Rock'ta şeyde var.
Şeyde var.
O T K Warlock'ta da var.
E, Ramp,
Şaman'da var.
Onda var.
Ramp, Ramp, Ramp Druid'de de var.
Şaman, şaman da kullanılmıyor ya. Şaman da kullanılmıyor abi.
Şaman'da nasıl kullanılmıyor abi?
Alakir yerine bazen.
Abi şaman tamam Windfury, Rockbiter falan combo oluyor da şey top ondakileri hiçbir şaman kullanmıyor.
Abi
Şeyde var.
Eski, eskide kaldı.
herkes top onda değil zaten de yani hani met, şey öyle değil. İnsanlar top onda oynamıyor yani hani ne bileyim.
Ya hakikaten o, onu konuşuyoruz da sürekli abi. Burada e, izleyenlerin çoğu halklar
Evet.
Aşağılarda, aşağılarda işe yarayabilir.
insanlar yani.
Hatta aşağılarda işe yarar böyle kartlar. Onu söylemeye çalışıyorum.
Doğru söylüyorsun.
Legend Top yüzden Top
Ben, ben
Sürpriz faktörü.
ten'den değil de e, o ladder'da işimize yarayacak şeylerden bahsetmemiz gerek diye düşünüyorum.
doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Ben bir anda hani e, şeye kaydım.
Aynen.
Ha, <laughs>
Hani kompetitif scene'lerde, turnuvalarda hangi destelerde kullanırsın falan diye bir Rock'ta kullanır bir anda.
ya şu an me- me- metayla oturan şeyleri söylüyoruz.
Abi turnuvada E- E T C'li Mage'in kazandığını da gördük yani Nimş'in. Hani o yüzden
E- Eli, Elif
Abi onda sadece bir kere oynadı yani. Onda karşı tarafta kim var?
arkadaşlar Elif falan yorulmuş.
o olsun.
Yorulan başka arkadaşlar da var.
Ee, ufak ufak
Okey.
sonuna gelelim.
Ya yorulmak değil de yarın yedide hastanede olacağım ya o yüzden.
Doğru doğru. Ee, istiyorsan sen ayrılabilirsin ama Elif, Elif yani biz devam edebiliriz.
Yo ben dinliyorum öyle mayıştım dinliyorum.
Tamam okey. Ne zaman istersen yani hiç sorun değil bizim için.
Gitmeden ayrılmak. Ha.
Aklına açlık gelmiyor.
O değil de biri şey demiş. Lufelian top dört to me demiş.
Geldi.
<laughs>
<laughs>
Abi ya.
Abi onay biri e, donate yaptığında senin dük çalıp map'e işaret koymanı istemiş abi.
Aa, <laughs>
<laughs> Onu Legendary Lea diye bir hatun yapıyor böyle.
Aa, is a donation. Dur geri çekileyim, eteğim görünsün.
<laughs>
Her, her, her donation'da bir bacak gösterme var. Ben de çok severim.
Ee,
Hızlı döneyim.
<laughs>
Onyx, Oni, Onyxia için ne diyorsunuz bu arada?
Acid Roll'u çağıralım bir dahaki.
Ufaktan bu konuyu kapatacağım.
Kim?
Valla
Ne?
Onyxia.
Ha.
Onyxia ya. Bence eee pek
Bloodlust'la falan kullanılıyor aslında. Ama
Ama
ah, çok
tabii yaşarsa.
ama işte iki turnlü şeyler.
şey, şey çok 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 zor ya.
Ya- ya- yaşaması lazım.
Çok zor.
Ya yanına iki tane iki iki çıkarsa çok daha iyi bir kart olur yani.
Tinkmaster.
Bütün masayı dolduracak.
Ay Cenarius diyelim biz o zaman da.
Ha, gerçi o zaman senaryosu oluyor.
Evet, senaryo
Ee, Tinkmaster için ne diyorsunuz?
Aa, direkt
Abi, es
Evet, Dust abi direkt.
direkt hasta.
Direkt Dust. Aynen.
evet,
Dust, Dust yani Dust.
Şey,
abi eskiden çok iyiydi de.
Sylvanas.
Bana durduk yere dinozor verdi geçen Sarp'ın teki.
Sylvanas hala kontrolde var.
kontrol kontrol decklerinde şu anda vazgeçilmezlerden bir
İyi.
bulunabiliyor. Evet.
Evet.
yani yüzde sekseni zorunlu.
Black Knight.
Black Knight lazım.
Black Knight da önemli.
Ben zorunluyum.
Okey.
Black Knight
Ee, ne, Natural, Natural Legendary'lerden konuştuk.
Peki ben bir şey soracağım.
Class'lara girmiyorum e, zaten. Yani class'lar aşağı yukarı neyin ne olduğu belli.
Zaten Class Legendary'nin çoğu kullanılıyor yani.
Tabii.
Hepsi kullanılıyor diyebiliriz yani.
E, Velen kullanılmıyor.
Yani zaten şeyi o abi hani aletin.
Velen evet. Abi zaten Priest kullanılmıyor ki.
Velen hakikaten.
<laughs> Aa evet, priz çok az abi.
Priest oynayan da Amazon destesini oynuyor.
<laughs> Priest kullanılmıyor ki.
Amazon destesinde de Velen'e yer yok açıkçası.
Bir dönem deniyordu ama.
Sadece o Amaz destesini görüyorum yani Priest'lerde. İşte Pyro'dur, Cart'tır, Curt'tur. O deste de güçlü bu arada.
Ee, King Crush da kullanılmıyor.
Oynayın. Ya King Crush King Crush'ı disenchant etmeyin abi.
<laughs> Güzel bir şey geldi. Ee, on, o, o,
Onu sadece
Aynen.
Onyxia'yı e, Onyxia'yı Knife, Knife Juggler'la, evet, gayet
masaya atmak yeter ya.
Ama
keyifli bir combo olabilir aslında.
dokuz mana değil miydi on ikisi ya?
Oo.
yok,
Evet.
Tabii tabii.
combo olmaz o.
Ya abi do dokuz
Anca Druid'le combo olur.
Can, ko- coin'i saklayacaksın son turna.
mana da
Aha, o oldu. Coin'i saklayalım.
<laughs>
Ha.
Onun üstüne
ya da ya da Juggler'ı öldürtmemiş olacaksın.
Summoning Portal.
Ha, oldu.
Hı, oldu.
Evet evet.
O zaman on iki'yi öldürtmeyelim direkt abi. Bloodlust basarız yani daha mantıklı.
Abi şimdi
Bu arada şey geldi aklıma, bunu da söyleyeyim. Sword of Justice Onyxia yaptığınız zaman e, Onyxia almıyor buff. Önce Whelp'ler alıyor.
Evet.
Ve Sword of Justice yalan oluyor. Aklınızda bulunsun.
Da Silver Knight'ta da önce iki iki alıyor Sky.
Ne, o neden öyle ya? Niye Battle Cry'a veriyor önce?
O değişiyor bir de.
Gerçi, şeyden dolayı.
Karttan karta değişiyor. Karttan karta değişiyor bu arada.
Emin misin?
Kimisinde summon'dan yok.
Bak şu mantık geldi aklıma mesela. Hunter'ın Snipe'ı atıyorum. Snipe'ın önüne Silver Hand Knight atarsan büyük abi ölüyor ama Squire hayatta kalıyor mesela. Hani şey olarak bakıyoruz. Yok lan, ne olarak bakıyor? Kafam karıştı ya. Tamam. Yani, neyse, Battlecry'dan bakıyor.
Ya onda temel temel minion temel minion baba olduğu için ölüyorsun hayatta. Mesela e, aynı durum şey için de geçer. Hey, e, Violet Teacher, Power of the Wild mevzusu için de geçer. Galiba hani buff, buff önceliği şeylere veriliyor.
Jessica sonra bak.
Yavrulara veriliyor. Hani sen zaten yeterince büyüksün, çocuklar da büyüsün gibi e, algoritma izlemiş olabilirler.
Evet.
Abi e, birisi çıldırdı. Bir süredir yazıyor.
Biz <laughs>
Wisp, Wisp. Aynen.
Abi dünyanın en O P kartı hala nerf gelmedi. Onu sakın baslama, bekle.
Golden çıktı, dustladım bir ara ama sırf kar olsun diye yani elli dust geliyor ya, sonra kırka yenisini yap.
Wisp, ben Wisp'e çok güveniyorum ya. O kart iş yapacak abi.
Wisp so strong.
Sıfır yani.
Aslında Rogue'un öyle bir kombosu var ya. Wisp'le Edwin'le Shadow Step'li falan.
Bir silence yiyorsunuz orada.
Sıfır mana abi.
<laughs>
Sen gidiyor sonra elinde kartsız kalıyorsun, bakıyorsun.
Evet. Daha sonra Discriminator yapar.
Ya silence yoksa vuruyorsun böyle pat pat pat.
Ama silence oluyor.
Tabii.
O silence illaki oluyor.
Dört mana da olabilir. Conceal'la olabilir belki.
Aslında e, Druidler Silence'ı tutmuyor şeye karşı.
Ya
E, Rogue'a karşı.
Druid yeneceksin o zaman. Yani ör, örç, örçak tutmayan şaman var mı?
Yok.
Sanmıyorum.
Yok.
O zaman
Yoktur. Zor yani.
Okey.
Ya var dedim canım, oynayalım demedim.
Ya karşında zaten Rogue'u gördüğün zaman hani silence'ını bir eline alıyorsun.
Biz ciddi ciddi Wisp'i mi çar- tartışıyoruz şu an?
Bu arada e, <laughs> bu arada e, chat'e soru bekliyoruz yine.
Edwin'i falan mı? Görüşmedik mi orayı?
Bir tane geldi bu arada. E, chat'e sorular gelmeye devam etsin. Shaman Rogue Druid oynuyorum. Hangi Legendary'yi önerirsiniz?
Şaman, Rogue o
Shaman Rogue Druid.
Ag- agro mu oynuyor, kontrol mü oynuyor? Ne olduğunu söylesin, ona göre cevap verelim.
ama
Tal Thalnos geliyor aklıma şu an
Tamam, agro
Yani.
maalesef.
oynuyorsa ne olsun? Kontrol oynuyorsa ne olsun? İkisini de söyleyelim. Herkes öğrensin.
Okey.
yani Leroy geldi benim aklıma gene.
Ken
Benim de Leroy.
Kane geldi. Şeylerde de Tempo Rogue'lara da Kane falan sokmaya başladılar.
Hı hı.
Oradan aklıma geldi. Kontrol Şaman, Kontrol Druid de zaten yani Ken kontrol destelerin babası.
Yani zaten var.
Hani o geldi aklıma. Onun dışında genel olarak hemen hemen hepsinin her destesine Thalnos koyulabiliyor. Şart değil. Bunlar geldi. Agro'ysa Leroy. Ama Druid'e Leroy'u oturtamadım hiçbir şekilde.
A- a-
Onu da söyleyeyim yani. Ne token'ı.
Yok, ben de yapamadım, olmuyor. Becermedim ben.
kontrolde?
Ramp Druid'de oynuyorlar.